We are losing objective Duff.
Position under attack! Stop the men!
We have taken objective Edward.
Okay.
That's a tank.
Lan tank varmış orada. <laughs> Abi tank varmış. Hı. Geldik mi? Evet, hadi bakalım. Hadi bakalım neler yapacağız arkadaşlar. Şunu kapat, şunu şöyle kalsın. Okey, yeni izleyicimizi görelim. Yayınımız geldi mi arkadaşlar? Sıkıntı var mı? Yok. Tamam, sıkıntı yok. Kaliteyi biraz daha arttırdım.
We have taken objective Charlie.
Kaliteyi biraz arttırdım. Hafiften FPS'im biraz düşebilir.
We have lost objective Duff.
Bilmiyorum. Geldi mi yayın? Heh, sıkıntı yok, okey. Yayının kalitesi bir kademe daha artmış olabilir. Evet, sniper. Ne oynayalım arkadaşlar? Sniper oynayalım değil mi? Burada sniper oynanır. O nasıl ölmedi abi? Tek de yersin sniper'dan ya. Ha, kaldıracak beni. Kaldıracak da. Kale kim? Yo. Tele de çarpmazsın yani. Şurada adamlarımız var.
That's an enemy medic.
Some enemy medic.
Sighted a tank.
Abi tek atıyorum hep.
Burada can doldurmak
We are losing objective Charlie.
güzel. Böyle de sıkıntı yok. Bir sonrakini bir kademe arttıracağım. Yarım saat beklemenin bir anlamı yok kardeşim ya. Vuracaksan vur.
Enemy scout sighted.
We have lost objective Charlie.
Bak.
I'm looking right at an enemy soldier.
Özel silah mı bu? Soldan gelecek de. Oğlum bu ne? Ne yaşıyoruz biz? Aşağısını almışlar zaten. Tek yiyeceğim bir de. Duvarların yanında durmayın arkadaşlar. Çünkü splash damage var. Tank mesela şuraya vursa, Zeppelin'e vursa beni de öldürür. Ama bizimki sıkıyormuş, sıkıntı yok. Abi
An anti-vehicle kit is available near your location.
nereye geliyor? Anti-air mi vuruyor ne? Anti-air ne lan? Ne anti-air? Tank var abi orada ya.
I can see an enemy pilot.
We have taken objective Butter.
Sağdan gitsem şöyle. Her geleni vurmam lazım ama.
We have lost objective Duff.
There, enemy machine gun.
Defa mermi bitti oyunda. Mermi.
I need ammunition.
Ammunition nereden bulacağız abi? Öldüğümüz alanı almamız lazımdı.
We have taken objective Freddy.
I'm wounded. Medic. That's one of their scouts.
See, there, medic.
Öl artık ya.
We have lost
Delireceğim. İzleyicimiz mi düştü? Sıfıra mı düştü izleyicimiz? Gerçekten mi? Gerçekten. Bizi değiştir lan. Yeter artık ya. Hı. Olsun. Oğlum adamlar bayağı ilerlemiş. Mecbur. Dünkü performansı beklemezsiniz artık değil mi? Ruslar var takımda şu anda.
Watch out, a soldier!
Az önceki gibi bu durmak yerine şöyle durmak daha mantıklı arkadaşlar.
taken objective Charlie.
See one of their soldiers.
Nasıl gitmez ya.
Enemy machine gun over there.
Okey. 79 vurdum.
We have lost objective Charlie.
Vurmadın kardeşim. Tamam, beraber dalacağız. Senin ne işin var ki orada? Okey. BF5 gibi can doldurma olsa bunda da keşke adamlardan. Ve mermi alma. Yani BF5'te biliyorsunuz öldürdüğünüz adamdan mermi ve can alabiliyorsunuz. Can paketi. Açılacağız ya, tamam. FPS biraz düşük gibi. Akıcılık düşük gibi.
Abi adam dibimize kadar geliyor. Nasıl öldürmüyorsunuz ya? Şaka mısınız oğlum? Yanımda bir sürü adam vardı. Vladimir. Vladimir. Revive me please. Thank you. Bak düş. Revive please. Look at your... Yeah, thank you. Thank you so much. Yardım eden yok abi. Benim pingim 127. Şuna bak. Yayından dolayı işte arkadaşlar. Maalesef yayından dolayı.
Enemy medic there.
Abi öl artık ya. Ölmesi lazımdı ya. Başkasına gidiyor hep.
Look out!
Vurun artık onu ya. Abi kör lan bunlar. Kör ya. <laughs> Ya. Sümeyye hoş geldin. Yardım eden yok ya. Vallahi yardım eden yok. Tek başıma oynuyorum burada ya. Takımı kucaklamaya çalışıyorum. Niye kucaklamaya çalışıyorsun? Bu ne oğlum? Hoş geldin Sümeyye. Ne haber? Guys revive. Thank you. Thank you, thank you. Gösterin bana.
Oo, adam kaynıyor. Oğlum bir adam içimizde gibi. Demire denk geldi zaten, tamam mı?
You see there, the scout.
Sağlam pikle. Hadi bir. Ah. İyiyim ben de. Ne olsun? Uğraşıyoruz işte. Vurmaya geldim.
Halfway there, the enemy has the upper hand.
Şurada bir adam var. Şu ne? Ha, bizim adamlarınmış. Çok fena bir kapışma var burada şu anda. Ha, bu ne ya? Oğlum adam herkesi vurdu. Öldü en sonunda. Öldü. Sınavları ne zaman? Sümeyye. Bu hafta sonuydu değil mi? Aynen, senin de bu hafta sonu. Çalışıyor musun sınavlarına? Çalıştın mı? Bitirdin mi sınavları? Yapacak bir şey kaldı mı? Bir sonraki dönem benim de var. Genel muhasebe 2. Ben arkaya görüyorum. Olmaz ki. Her baktığımda kayboluyorlar. Bu neydi şimdi? Tank topu. Çok zor ya, aynen. Evet, hayır. Kitap duruyor öyle. Yapacak bir şey yok. Sonunu bekliyorum. Çıkmış sorulara çalışsana. Açık öğretim IF neydi o? IF sınav soruları falan diye arattır şeyde, markette. Dönmesen.
I can see a bomber.
Okey. Bu bizim. Şunun götündeki adamı vurabilir miyiz?
Looking at a bomber.
İmkansız.
Çok bekledim. Çok bekledim. Oo Peker. Puanları götürüyorsun ha. Burada kimse kaldırmaz bizi. Burada çok sıkıştık ya. Buradan da çıkılmaz ki ama şimdi ya. Nereden öldüm lan? Oğlum full canım ya. Ha, Martin Henry piyade. Nasıl tek attın lan öyle? Aferin lan sana. İlginç. Şurayı alalım artık ya. Bu ne abi, bu ne? Smoke atmışsınız ya.
Spotted a scout.
We have taken objective Freddy.
Geçmiş olsun arkadaşlar. Burada doğma yeri mi var acaba? Yok, şu an yok. Buradan çok açıktan gidiyorum mesela. Sıkıntı olmaz herhalde şu an için. Ha, mermisi yok. 9 tane mermisi kalmış, o yüzden almadım. Sniper'da ama.
Enemy machine gun.
Yes. Bu kimin abi?
We have taken objective Edward.
Ay. 40'a 9 oynayan bir tane eleman var.
Движение заканчивается. Где-то снайпер тут на F.
Only English please. Abi F'yi alıyorlar yine ya. Delireceğim. Delireceğim ya. Nasıl veriyorsunuz oğlum? Bu da süngü hücumu oluyor arkadaşlar. Biraz ses kasmam lazım.
We have an armored train en route.
Ölsene Allah'ın belası. Ölmedi. Kerem 1907 hoş geldin. Teşekkürler takibin için. Eyvallah. Ne haber, ne yapıyorsun? BF1'den de izleyici topluyoruz ya. Vallahi. Günleri görebilecek miydik?
Our armored train has arrived.
Adam var hala. Nerede acaba? Hani? Kerem merhaba, yaş kaç? Nereden? Yaz bakayım chat'e. Aziz C hoş geldin. Ölmedi ya. Aziz hoş geldin. Teşekkürler. Twitch kanalımıza gelmek ister misin sen de? Aziz dün bir sniper oynadım yayında. Aziz görmen lazım Aziz. Aziz sana nasıl atayım onu? Şuradan atayım. Durun.
Разносит.
Yarın YouTube kanalımıza gelecek aynen.
Откидывали, разносит их тут.
YouTube kanalımızda olacak yarın.
Кого их?
Немцев.
Aziz Twitch'e gelirsen orada sohbet edebilirsin yeni izleyicilerle.
Да, все равно кого их.
Bunlar da Rusça konuşuyor ama sniper oynayayım biraz daha. Sıktım ya. Sıktım, vurmadı. Scope vurdum ya. İkinci de aynı şekilde yaptım ama mermi ateşlemedi işte. Arkadaşlar. Böyle de gahpe bir oyun. Ben gelecek var. Abi ne yapıyor bu? O ne oğlum? Çekil lan çekil ya.
Her yerden geliyorlar. Çok fazla. Yapamadım bir şey. Yani tek başınasın. Ama sniper'ı çok sevmeye başladım arkadaşlar. Aziz, senin yaş kaç? Evet. Pingim 132 arkadaşlar. Yani oyundaki en yüksek ping bana ait. Çünkü yayın yapıyorum. Yayınım etkiliyor birazcık. Birazcık bitrate yüksek vermeye çalıştığım için. Geldim şimdi kaçmam. Peker, sen okula kaçta gidiyorsun?